Seramik zaten yapısı itibariyle insanın stresini alır, kötü enerjisini alır, üzüntülerinizden kurtulursunuz, bir dalarsınız, form yapmaya bakarsınız, saatler geçmiş. Merhabalar, ben Ayten Turanlı, 1951 Eskişehir doğumluyum. Lise eğitiminden sonra 2 senelik bir üniversite iktisat fakültesi deneyim oldu. İktisat, para işleri hiç bana göre işler olmadığını anladım ve evlendim hemen. 2 tane çocuğum oldu, onları büyüttüm. Liseyi bitirdiler ve yurt dışına gittiler. Bir anda yalnız kaldım. Ben de sık sık Amerika'ya kızımın yanına gidiyordum. Bir anda orada geldi aklıma, niye ben de yarım kalan tahsilimi devam etmiyorum düşüncesiyle George Washington Üniversitesi'nde seramik bölümü bitirdim. Ama çok da tecrübesizim. Okul yeni bitmiş, ne yapacağımı bilmiyorum. Ben Türkiye'ye döndük. Bir iki sene sonra kızım P Artworks'u açtı. Bu komple büyük bir sanat atölyeleri diyebilirim. Ben de seramik atölyesini idare ediyordum. Böylelikle başladı seramik hayatım. Mükemmeli seven bir insanım. Ne yaparsam yapayım onun en mükemmel, en düzgün bir şekilde yapmak benim amacımdır. İşlerimde de genelde kare formlar vardır. Bir gizem vardır seramiğin içinde. Çok şey öğrendim ben kendi adıma. Bisküvi pişimi yapılmış formları kompozisyon üzerinde yerleştiriyorum. Bu benim gerçekten günlerimi alıyor, saatlerimi alıyor. Buradaki kavramsal amaç farklı toplumların, farklı insanların, farklı kültürdeki bireylerin beraber nasıl oldukları. Ve toplumda her türlü insan var. Sinirlisi, neşelisi, çok güzel fiziği olanı, bu objelerim bunları yansıtıyor. Mesela şurada bir tane, ben bunu çok seviyorum. Beyaz parlak sır üstüne sarılı yeşilli kristaller. Bu benim için çok keyifli, neşeli bir kişiyi ifade ediyor. Mat bir objem var. Bu da ciddi bir kişiliği ifade ediyor. Mesela şöyle bir kırmızı var. Bu da enerji dolmuş bir bireyi temsil ediyor. Minnacık kristaller ki bunlar camdır. Camın ısıyla parçalanmasından elde edilir. Bunları cımbız yardımıyla objenin üzerine yerleştiriyorum. Bunun artık ben ne çıkacağını, hangi rengin ne kadar eriyeceğini çok iyi biliyorum. Isıyla eriyor ve bize bu güzel, neşeli kompozisyonu çıkarıyor.
Yani her öğrencim, her deneyim, her objem birer tecrübe tabii ki. Öğrencilerimden çok şey öğrendim ben kendi adıma. Ama onları uygularsanız, belli bir yerlerde kullanırsanız teknik olarak sizde kalıyor ve bir başkasına verebiliyorsunuz. Böyle.